Migros müşterisiyim. Uzun yıllardır Migros kullanıyorum. Aynı zamanda Money Club'a üyeyim. Migros müşterisi iseniz Money Club'a da üye olmanızı tavsiye ediyorum.
Nohutunu, kuru fasulyesini, mercimeğini, pirincini özellikle tercih ediyorum.
Aslında ilk etapta biraz ön yargımız vardı. Hani acaba kalite olarak daha düşük mü diye. Fakat sonra kullandıkça, özellikle hani Money Club kart desteğiyle kullandıkça güzel olduğunu keşfettim. <laughs>
Migros'un M-Life ürünlerini severek kullanıyorum. Özellikle sabah, öğlen ve akşam için küçük paketlerde kuru yemişler var.